Şunu bil ki hiç kimse Allah'ın kendisi için takdir ettiği rızkı elde etmeden bu dünyadan gitmeyecek. Ne sen ne de başkası. Kimse rızkını bir başkasına kaptıramaz. Kimsenin lokması kimsenin eline geçmez. O yüzden dert etme. Rızkının peşinden koşarken harama bulaşma. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'tan hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yollarla isteyin. Helali ara, doğru olanı seç. Yalanda, hilede, kul hakkında bereket yoktur. Haramdan kazanılanın hayrı olmaz. Unutma ki sen ne yaparsan yap, senin olan rızık sana gelecek. Ama önemli olan nasıl geldiği. Helal yoldan mı, haram yoldan mı? Helal kazanç sadece cüzdanını değil, kalbini de zenginleştirir. O yüzden kazancını helal kıl ki gönlün ferah olsun.